Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. PUBİLTOR 20 mg film kaplı tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? PUBİLTOR 20 mg, bir tarafı yazısız, diğer tarafı 20 baskılı, açık kahverengi, badem şeklinde film kaplı tabletler şeklinde 60 tabletlik blister ambalajlarda sunulmaktadır. Pubiltor'un etkin maddesi tadalafil, fosfodiesteraz 5 inhibitörleri olarak bilinen bir ilaç grubunun üyesidir. Akciğerlerinizin çevresindeki kan damarlarının gevşemesini sağlayarak akciğerlerinize giden kan akımını güçlendirir. PUBİLTOR, fiziksel egzersiz kapasitenizi artırmak amacıyla kısaca pulmoner arteriyel hipertansiyon tedavisinde kullanılan bir ilaçtır. PUBİLTOR tableti kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Pubiltor'u şu durumlarda kullanmayınız. Eğer Pubiltor'un bileşimindeki tadalafil etkin maddesi ya da yardımcı maddelerden herhangi birine karşı alerjiniz varsa, son 3 ayda kalp krizi geçirdiyseniz, tansiyonunuz çok düşükse yani düşük kan basıncınız varsa, göğüs ağrısı tedavisinde kullanılan çeşitli ilaçlardan birini çeşitli formlarda düzenli veya aralıklarla olarak kullanıyorsanız, Pubiltor'u şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer şu durumlardan birine sahipseniz doktorunuzu bilgilendiriniz. Pulmoner hipertansiyonunuz dışında başka kalp rahatsızlıklarınız varsa, kontrol altına alınmamış yüksek tansiyon gibi bir sorununuz varsa, kalıtsal göz rahatsızlığınız varsa, ciddi bir karaciğer rahatsızlığınız varsa, ciddi bir böbrek rahatsızlığınız varsa, peniste şekil bozukluğu sorununuz varsa, penisinizdeki sertleşmenin 4 saatten daha uzun sürdüğü bir durum yaşadıysanız, orak hücre anemisi, multimiyelom ve lösemi gibi bir kan rahatsızlığınız varsa, görmede ani azalma ya da görme kaybı yaşarsanız PUBİLTOR kullanmayı bırakınız ve derhal doktorunuza başvurunuz. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Pubiltor'un yiyecek ve içecek ile kullanılması, PUBİLTOR aç ya da tok karnına alınabilir. PUBİLTOR 20 mg film kaplı tabletin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Pubiltor'un içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Çok yaygın yan etkisi baş ağrısı, kas ağrısı, burun tıkanıklığı, burun akıntısı, burunda dolgunluk, kol, bacak, sırt ağrısı, bulantı, hazımsızlık, karın ağrısı, ateş basması. Yaygın yan etkisi migren, bulanık görme, göğüste ağrı, çarpıntı, tansiyonda düşme, yüzde şişme, burun kanaması, kusma, mide içeriğinin yutak borusuna geri kaçışı, döküntü, göğüs ağrısı, rahimden gelen kanama. Yaygın olmayan yan etkisi geçici hafıza kaybı, kasılmalar, kalbin hızlı atması, tansiyonda artış, terleme, kurdeşen, erkeklerde peniste uzun süreli ağrılı ya da ağrısız sertleşme durumu, bilinmeyen yan etkisi görme alanında kayıp, ani işitme kaybı, penisin sertleşme süresinin uzaması, göz kapaklarının şişmesi, göz ağrısı, gözlerde kırmızılık, kalp krizi ve inme. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz.
PUBİLTOR 20 mg film kaplı tablet nasıl kullanılır? Önerilen PUBİLTOR dozu aç veya tok karnına günde bir kere alınmak üzere 40 mg'dır. Yani 2 adet 20 mg'lık tablet. Dozu 40 mg gün içinde bölmek önerilmemektedir. Uygulama yolu ve metodu ise PUBİLTOR ağız yoluyla alınır. Tabletleri bütün olarak bir miktar su ile birlikte yutunuz. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı 18 yaşın altındaki adolesanlar ve çocuklar için uygun değildir. Yaşlılarda kullanımı, yaşlılarda doz ayarlamasına gerek yoktur. Pubiltor'un saklanması. Pubiltor'u çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 25 derecenin altındaki oda sıcaklığında ve orijinal ambalajında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.